Biliyor musun? Belki de bu videoyu senin için hazırladım. Çünkü bazı şeyleri sadece yalnızlığı bilenler ve ağlayanlar anlar. Gecenin ortasında uyanıp sessizce yastığa bakanlar. Hiçbir şey söylemeden içine atanlar. Kalbiyle konuşanlar. Bazen o gözyaşları kimse görüp bilmese de Allah'ın gördüğü dualara dönüşür. Belki kimse fark etmedi ama sen çok yoruldun. Ve inan, belki de en güçlü olduğun zamandasın. Çünkü Allah bazen en çok sevdiklerini en sessiz sınavlardan geçirir. Bugün senin gibi hissedenler için konuşacağım. Yalnızlıkla, sessizlikle ve gözyaşıyla gelen 5 ilahi temizlik işaretinden. Ama önce derin bir nefes al. Çünkü bu kez seni gerçekten anlayan biri var. Ben değil, ailen ya da sevdiklerin değil, Allah. Hiç fark ettin mi? Bazen herkes gider ama Allah kalır. Eğer hayatında herkes birer birer uzaklaşmaya başladıysa bu bir ceza değil. Bu Allah'ın seni sadece kendisiyle baş başa bırakmak istemesidir. Çünkü O artık sadece onu duymanı ister. Kalabalıklar kalbimizi gürültüyle doldurur. Ama Allah kalbimize fısıldamak için sessizlik ister. Bir gece sessizce ağlarken hiç kimseye anlatamadığın o şeyleri sadece Allah'a anlattığın an işte o andır. Kalbin arındığı an. O an gözyaşınla birlikte içinde bir nur doğar. Ve sen sadece Allah'ın huzurunda gerçek halini bulursun. Bazen yalnız kaldığını sanırsın. Aslında yalnız değilsin. Sadece Allah etrafındaki sesleri susturmuştur kendi sesini duyabilmen için. İnsanlardan uzaklaştığında aslında kendine yaklaşırsın. Her yalnızlık içindeki ilahi boşluğun yankısıdır. Sen terk edildim sandın ama aslında hazırlanıyordun. Daha derin bir bağa, daha büyük bir yakınlığa, sonsuz ve koşulsuz bir sevgiye. Şimdi bir düşün. O yalnız günlerinde ettiğin duaları hatırla. Sen kayboldum sanıyordun ama Allah seni tam da orada buldu. Eğer insanlar senden uzaklaştıysa, belki de Allah seni sadece kendine ayırdı. Ve bu, temizlenmenin ve yeniden doğmanın en sessiz ama en güzel başlangıcıydı. Ve bazen her şey üst üste gelir. Hiç düşündün mü neden? Eğer hayat seni aynı anda her yönden sarsıyorsa, bu belki de Allah'ın seni eğittiği anlamına gelir. Bazen bir sorun bitmeden diğeri başlar. Bir yorgunluk biter, yenisi başlar.
Ve sen artık dayanamam dediğin anda bile bir güç bulursun. O güç nereden gelir biliyor musun? Sabreden kalbe dokunan Rahman'dan. Her sıkıntının içinde saklı bir ders, her gözyaşında gizli bir arınma vardır. Çünkü Allah bazen kulunu kelimelerle değil, hallerle terbiye eder. Belki de bu fırtına seni daha güçlü bir sükunete hazırlıyor. Sabret. Çünkü hiçbir temizlik gözyaşsız olmaz. Bu bölüm burada biterken bir sonraki kısımda Allah'ın sessiz temizliklerinden kırılma anlarında nasıl yeniden doğduğunu anlatacağım. Hazırsan devam edelim. Allah bazen seni büyütmek ister ama seni büyütmek için önce biraz sıkması gerekir. Zayıflıklarını yüzüne vurur. Sana seni tanıtır. Çünkü sende gizli olan o derin gücü ortaya çıkarmak için önce içindeki fazlalıkları yakar. Bazen sandığın yıkım aslında Rabbinin seni yeniden kurmasıdır. Üst üste gelen dertler rastgele değildir. Hepsi ilahi bir planın parçasıdır. Sabırlı olman için, güçlü olman için ve sonunda artık dayanamam dediğinde bile Allah sana dayanacaksın. Çünkü ben seninleyim der. Sen o an sadece acıyı görürsün ama Allah sonundaki ışığı bilir. Tıpkı tohumun toprağa gömülmesi gibi. Bazen yeniden filizlenmen için karanlığa gömülürsün. Ve işte o an en büyük değişimler başlar. Belki şu anda kırılıyorsun ama farkında değilsin. Rabbim seni olgunlaştırıp şekillendiriyor. Zayıfken dua etmeyi öğrenirsin. Sabırla susmayı, tevekkülle yürümeyi öğrenirsin. Ve sonunda sadece olgunlaşmazsın. İmanla güçlenirsin. Unutma, her fırtına bir temizliktir. Her zorluk bir terbiyedir. Ve sen bugün ağlıyorsan, belki de Allah seni yarın için hazırlıyordur. Bazen kırıldığın yerde değil, sabrettiğin yerde büyürsün. Ama ya içinden hiçbir şey gelmiyorsa, dualar sessizleştiyse, kalbin yorgunsa, işte o da bir işarettir. Ruhunun artık dinlenmeye ihtiyacı vardır. Bazen sadece boş hissedersin. Hiçbir şey yapmak istemezsin. İbadete kalkarsın ama kalbin orada değildir. Sevdiğin şeyler bile seni heyecanlandırmaz. İçinde sessiz bir durgunluk başlar.
Bu sessizlik bazen kayboluş değil, Allah'ın seni yeniden şekillendirdiği bir dönüştür. Ruhun konuşuyordur ama sen duyamazsın. Çünkü kalp de yorulur. Ve ruhun yorgunluğu beden yorgunluğundan çok daha derindir. Kimse görmez, kimse anlamaz ama sen içten içe her şeyi hissedersin. İşte o anda Allah sana dur demek istiyor olabilir. Her şeye yetişmeye çalışma. Her şeyi çözmeye kalkma. Sadece sus ve biraz kendinle kal. Bu dönem Allah'ın seni yeniden şekillendirdiği zamandır. Tıpkı bir ustanın kalabalıktan uzak atölyesinde eserini işlemesi gibi. Allah da bazen seni sessizliğe alır. Çünkü sen değerlisin ve O sende olanı parlatmak istiyor. Bu sessizlik bir yok oluş değil, bir yeniden doğuşun habercisidir. Ruhun ilahi dokunuşla yenilenir. Kırık yerlerinden nur sızmaya başlar. Sessizlik bazen cezadır sandın. Oysa Allah seni huzura hazırlıyordu. Eğer bugün içinden hiçbir şey gelmiyorsa kendini kötü hissetme. Belki de bu durgunluk sana yazılmış en özel mektuptur. Ve o mektubun sonunda yalnızca bir cümle vardır. Ben seni hala seviyorum. Ve unutma, herkes gittiğinde Allah kalır. Çünkü yalnızlık ilahi yakınlığa açılan kapıdır. Bazen herkes gider. Dost sandıkların birer birer uzaklaşır. Ailen bile artık seni anlamaz hale gelir. Telefon susar, kapı çalmaz. Sanki dünya senden vazgeçmiştir. Ama tam da o anda bir şey olur. Sessizliğin içinde bir ses duyarsın. Ben buradayım. İşte o ses Allah'ın sesidir. Bazen herkes gider ama Allah kalır. Ve o kaldığında aslında hiçbir şeyi kaybetmemişsindir. Yalnızlık dışarıdan bir eksiklik gibi görünür ama aslında içte bir tamlıktır. Çünkü yalnızlık seni sana bırakır ve sonunda seni Allah'a yaklaştırır. Dünya seni terk ettiğinde işte o yalnızlıkta dua etmeye başlarsın. Gözyaşlarınla konuşursun, hiç olmadığı kadar içten yalvarırsın. Ve o an kalbinin en derin yerinde Allah'la buluşursun. Ne bir insan, ne bir söz, ne bir teselli. O anda sadece Rabbine sığınırsın. Bazen Allah etrafındaki tüm sesleri susturur, sadece kendi sesini duyasın diye. Bil ki Allah yalnız kalan kulunu asla boş bırakmaz. Çünkü en değerli işler hep yalnızlıkta başlar.
Peygamberler vahiy aldığında yalnızdı. Hazreti İbrahim ateşe atıldığında yalnızdı. Hazreti Yusuf kuyuda yalnızdı. Ama Allah onların her biriyle birlikteydi. Senin yalnızlığın da boşuna değil. Belki de Allah seni herkesten ayırıp kendisine yaklaştırmak istiyor. O yüzden eğer şu an yalnızsan, kimsen yoksa, kalbinde bir boşluk varsa bil ki bu bir ilahi davettir. Allah seni bekliyor. Senden uzun dualar değil, sadece hissini istiyor. Çünkü O kelimeleri değil, kalpleri duyar. Sessizlikte Allah konuşur. Sen yeter ki dinlemeyi bil. Ve bir işaret daha. Eğer son zamanlarda gözyaşların arttıysa, bil ki kalbin temizleniyor. Ağlamak bir zayıflık değil, en büyük arınmadır. Gözünden akan her yaş, kalbinden taşan bir duadır. Sen belki anlatamıyorsun ama gözyaşların anlatıyor. Sessiz bir çığlık gibi, kalbinin derininden yükselen bir çığlık gibi. Ve bil ki Allah hiçbir gözyaşını boşa akıtmaz. Bir hıçkırık bile onun katında karşılıksız değildir. Kur'an'da buyurur Rabbimiz, onlar ağlayarak yüzüstü yere kapanırlar. Bu da onların huşusunu artırır. Meryem Suresi 58. Gözyaşın kalbinden yükselen sessiz bir tesbihtir. Allah onu duyar. Eğer ağlıyorsan, suskunluk içinde kendini anlatıyorsan, bil ki bu zayıflık değil, temizliktir. Çünkü gözyaşı, toz toplamış bir kalbin Rabbine doğru silkelenmesidir. Bazen olur ya, namazda ağlarsın, kimse bilmez neden. Ama sen bilirsin ve o bilir. Gece yatağında tek başına yastığını ıslatırsın ama o an melekler seni izliyordur. Çünkü Allah seni temize çıkarıyordur. Kalbinde biriken ne varsa gözyaşlarınla dışarı akıyordur. O yüzden utanma ağlamaktan. Saklama yaşlarını. Çünkü bazen en güzel dualar gözlerden akar. Ve eğer bu 5 işareti yaşadıysan, belki de Allah seni temizliyordur. Belki de seni büyük bir şeye hazırlıyordur. Unutma, Allah en çok sevdiklerini sınar. Ve temizlik bazen yalnızlıkla gelir, bazen sessizlikle, bazen gözyaşıyla. Sen yaşadıklarını kimseye anlatamıyor olabilirsin ama Allah senin ne hissettiğini biliyor. Kalbindeki kırıkları tek tek topluyor ve seni tertemiz, yepyeni bir yola hazırlıyor olabilir. İşte bu yüzden güçsüz hissettiğin anlarda bile aslında en güçlü halindesin.
Çünkü o anlarda seninle konuşan kimse yokmuş gibi görünse de Rabbin seni dinliyordur. Ve Rabbin dedi ki, bana dua edin, size cevap vereyim. Rabbimiz bazen sessiz kalır. Sadece senin susuşunu duymak için. Çünkü bazen senin kelimelere dökemediğin acını sadece sessizliğin anlatabilir ve o sessizliğin içinde fark etmeden değişmeye başlarsın. İçinde bir şeyler kırılır ama aynı anda bir şeyler filizlenir. Eskiden seni inciten şeyler artık ders olmaya başlar. Küçük şeylere ağlamaz, aynı hataları tekrarlamazsın. Çünkü o gözyaşları sadece bir üzüntü değil, bir olgunlaşmadır. Her şeyin sustuğu yerde Allah konuşur. Ama onu duymak için önce iç sesini kısmalısın. Belki de Rabbimiz seni hiç cezalandırmadı, sadece yavaşlattı. Kalbini yeniden duysun, kendini yeniden bulasın diye. Bazen hayatın akışı kesilir, planların bozulur, insanlar gider ama o duruşun içinde farkında olmadan bir tevhid başlar. Sadece Allah kalır ve sen o an anlarsın. Her şeyin geçici olduğunu, tek kalıcının O olduğunu. Kimi zaman Allah seni insanlardan değil, kendinden korumak için yalnız bırakır. Çünkü içindeki benlik en çok huzuru perdeleyen şeydir. Sen sustuğunda nefsin de susar. Ve Allah işte o sükûnda kalbine dokunur. Rabbine en çok sessizliğinde yaklaşılır. Çünkü sessizlik kelimelerin yapamadığını yapar. Belki bugün hala kalbin ağır ama unutma, her yükün altında bir lütuf gizlidir. Bazen kaybettiğin şeyler seni hafifletmek içindir. Bazen kapandığını sandığın kapılar aslında seni yanlış yoldan döndürmek içindir. Ve belki de en karanlık döneminde senin için sabah hazırlanmaktadır. Rabbimiz buyurur: şüphesiz her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. İnşirah Suresi 5-6. O kolaylık bazen bir dua, bazen bir tesadüf, bazen sadece içinden geçen bir huzur olur. Ama mutlaka gelir. Ve o geldiğinde anlarsın ki hiçbir dua boşa gitmemiştir. Bugün yorgunsan belki de Rabbin seni dinlendiriyordur. Bugün sessizsen belki de O konuşuyordur. Ve bugün ağlıyorsan belki de kalbini temizliyordur. Hiçbir şey tesadüf değil. Çünkü Allah hiçbir şeyi sebepsiz yapmaz. Sen sadece dayan.
Sabır yalnızca beklemek değil, güzel beklemektir. Ve bu güzel bekleyişin sonunda Allah sana öyle bir huzur verir ki dünya verseler değişmezsin. Bir gün şu an yaşadığın her şeyi şükürle anacaksın. O gün geldiğinde anlayacaksın. Allah seni hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Bir zamanlar seni ağlatan o gecelere bir gün tebessümle bakacaksın. Çünkü o geceler seni bugünkü haline getirdi. Güçlü, sabırlı ve imanla dolu bir kalp haline. Ve sonunda fark edeceksin. Her yalnızlık aslında bir temizlik, her gözyaşı bir dua, her sessizlik bir cevaptı. Allah seni cezalandırmadı. Sadece seçti, temizledi, olgunlaştırdı ve şimdi seni daha aydınlık bir yola hazırlıyor. Şimdi bir an dur. Gözlerini kapat ve kalbini dinle. O kalpte yıllardır söylenmeyen bir dua var. Belki çok sessiz, belki kelimesiz ama hala orada. İşte o duayı bugün Allah'a bırak. Çünkü O, ben kulumun zannı üzereyim buyurur. Sen iyi düşün, güzel dile, umut et. Ve emin ol, o dua sana en hayırlı zamanda geri dönecek. Bu dünyada bazen herkes seni unutur. Ama Allah unutmaz. O, gizlice ağladığın o geceyi, yüreğinin sustuğu o anı, hiç kimseye anlatamadığın o acıyı biliyor. Ve diyor ki, ben seninleydim. Senin sessizliğini duydum. O yüzden kalbini korkuyla değil, umutla doldur. Çünkü Allah sessizce temizlediği kullarını bir gün ışığın en güzel haline çıkarır. Ve eğer bu sözler kalbine dokunduysa, Kalp ve Nur ailesine katıl. Bir yorum bırak. Belki senin kelimelerin de başkasının kalbine şifa olur. Bu yolda yalnız değilsin. Biz aynı duanın farklı kelimeleriyiz. Yeni videolarda yeniden buluşuncaya kadar selam ve dua ile.